Bölgede e, uygulamaya çalışılan e, yerinde dönüşüm ve rezerv alana ilişkin e, desteklerimizin sürdüğünü, e, bu süreçte bütün e, kullanım hakkı olan bütün yurttaşlarımızın bölgedeki e, bu süreçten yararlanabilmesi için e, ruhsat sürecinin e, sınırsız olarak uzatılması e, önemlidir. E, önümüzdeki süreç biliyorsunuz deprem süreci. Bütün yapıların bu süreçte bu katkıyı alması gerekmektedir. Ee, önümüzdeki başka depremlere de hazır olabilmek için e, buradaki katkıların e, artırılmasını talep ediyoruz. E, bu alanda e, yapılabilecek değerlendirmeler mevcuttur. E, daha önce arkadaşlarımızın da belirttiği gibi bu iki yıl önceki belirlenen bir ücretti. E, bunu güncelleyebiliriz. E, kentsel düzenlemenin kalıcı olarak yerine getirilebilmesi için bütün yurttaşlarımızın bu haktan yararlanması gerekiyor. Bu sürecin uzatılabilmesi için de e, bakanlıkla da görüşmelerimiz devam etti. E, taleplerimiz oldu ve ilettik. Onlardan görüş bekliyoruz.